Sihirli Elbise. Küçük bir köyde yaşayan genç bir kız olan Ela, sıradan bir hayat sürdürüyordu. Ancak Ela'nın en büyük hayali, sihirli bir elbise giymekti. Bir gün annesi ve babası, ona yaş günü hediyesi olarak güzel bir elbise alırken, içlerinden bir dilek geçirdi. Keşke bu elbise gerçekten sihirli olsa ve istediğim her şeyi yapabilseydim. Ela, doğum gününde hediye paketini heyecanla açtı. İçinden çıkan elbise, tam da istediği gibiydi. Rengarenk ve pırıl pırıldı. Ela, elbisesini giydiğinde biraz şaşırdı, çünkü bir anda etrafı parlak renklere bürüdü. Ardından fark etti ki, elbise gerçekten sihirliydi. Ela'nın elbisesiyle yapabildiği en büyük sihir, insanların yüzlerindeki tebessümü ve mutluluğu oluşturmaktı. Ela, elbisesini giydiğinde etrafındaki herkesin neşeli olduğunu ve gülümsediğini gözlemledi. Elbisesi, insanların içindeki en güzel duyguları ve enerjiyi açığa çıkarıyordu. Köydeki insanlar, Ela'nın sihirli elbisesinin gücünü fark ettiklerinde onun yanına akın ettiler. Ela, istekleri doğrultusunda elbisesini kullanarak insanların dileklerini gerçekleştirdi. Bir çocuk, uçmayı istedi, Ela'nın elbisesiyle uçtu. Bir yaşlı, gençliğini geri istedi, Ela'nın elbisesi onu gençleştirdi. Ancak zamanla Ela, insanların sık sık dileklerini gerçekleştirmesi gerektiğini fark etti. Onun etrafındaki insanlar, artık istediklerini sadece elbisesiyle yapabilmek için uğraşıyorlardı. Ela'nın niyeti iyi olsa da, herkesin sürekli olarak elbisesinin gücünü kullanması sorunlara yol açıyordu. Bir gün, Ela kendini bir dağın tepesine çıkarken buldu. Orada düşüncelere daldı ve elbisesinin gücünün insanların kendi çabalarını ve içsel güçlerini unutturduğunu anladı. Ela, elbisesini çıkardı ve yere bıraktı. İnsanların kendi başarılarını ve çabalarını değerlendirmeleri gerektiğini düşündü. Ela, elbisesini geride bırakarak köyüne döndü. İnsanlar, elbisesinin gücünü özlemiş olsalar da, Ela'nın onlara kendi potansiyellerini ve çabalarını hatırlatması gerektiğini anlamışlardı. Ela, kendi içsel sihrini ve gücünü keşfetmişti. O artık elbisesine değil, kendi yüreğine ve yeteneklerine güveniyordu.